İstanbul Milletvekili Suat Özçağdaş'a aittir. Buyurun Sayın Özçağdaş. Süreniz 10 dakikadır.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, sayın bakanlar ve bürokratlar, <clears throat> ekranları başında ya da dijital mecralarda bizi izleyen kıymetli yurttaşlarımız, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Geçtiğimiz günlerde hayatını kaybeden Saadet Partisi Kocaeli Milletvekilimiz Sayın Hasan Bitmez'e Allah'tan rahmet diliyorum. Ailesine, Saadet Partisi mensuplarına, Kocaeli halkına ve tüm ülkemize başsağlığı diliyorum. Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Milli Eğitim Bakanlığı bütçesi üzerine söz almış bulunuyorum. Yüce Meclisi ve anayasal hakkı gereği burada olması engellenen Hatay Milletvekilimiz Şerafettin Can Atalay'ı buradan saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusu başöğretmen Mustafa Kemal Atatürk'ün eğitimdir ki bir milleti ya hür, bağımsız, şanlı, yüce bir toplum olarak yaşatır veya bir milleti esaret ve sefalete terk eder şeklinde ifade ederek önemini vurguladığı eğitim alanının bütçesini konuşmak için toplanmış bulunuyoruz. Bugüne kadar, geçmişten bugüne katkı yapmış tüm öğretmenlerimize, eğitimcilerimize ve eğitim camiası mensuplarına şükranlarımı sunuyorum. Sayın milletvekilleri, eğitim bir ülkenin gelişmesi, çağdaş medeniyetlere ulaşmasında en doğru yoldur. Gelecek için çok önceliklidir. Peki sayın milletvekilleri, eğitim alanında ülkemizdeki durum nedir? Bugün sabahtan bu yana dile getirildi. 21 yılda AKP iktidarında 9 Milli Eğitim Bakanı değişti. Bakanların ortalama ömrü 2,5 yıl oldu ve her yeni bakan döneminde bir öncekinin yaptıkları yerle bir edildi. Örneğin dönemin müsteşarı olan mevcut Milli Eğitim Bakanımız daha bir önceki dönemde uygulamaya alınan ve minicik okul öncesi yavrularımızın ihtiyacı olan yemek uygulamasını tasarruf bahanesiyle kaldırdı sayın arkadaşlarım. Hatta okul öncesi eğitim ücretsiz olacak diyen yine bir önceki bakanın tersine okul öncesi eğitime katkı payı getirildi. Selefinin ve Cumhurbaşkanı'nın mülakatların kaldırılacağına yönelik seçim öncesi vaatlerini yok saydı. Mülakat gibi mülakat yapacağız diyerek bugüne kadar partizanca Milli Eğitim Bakanlığı kadrolarının doldurulduğunu da itiraf etmiş oldu. Bu örnekleri arttırabiliriz. Bunlar çok değil. Sadece bir yıl içinde yaşananlar. Sayın Cumhurbaşkanı'nın eğitim alanında başarısız olduk sözleri bir itiraf olarak hafızalarımızda. 21 yıllık dönemde eğitim sistemi bilerek ve isteyerek siyasallaştırıldı, dinselleştirildi ve iktidarın ideolojik hedefleri için araç haline getirildi. Dindar ve kindar nesiller yetiştirmek için eğitim araçsallaştırıldı. Milli Eğitim Bakanlığı'nın tecrübeli ve nitelikli kadroları yok edildi. Eğitimin niteliği her geçen gün azaldı, piyasacı eğitim anlayışı hakim oldu, kamusal ve parasız eğitimden uzaklaşıldı, nitelikli eğitim özel okullardan satın alınır hale geldi.
Eğitimin niteliğini en nesnel gösterge olarak uluslararası araştırmalardan anlayabiliriz. Çok yeni açıklanan 2023 PISA araştırması sonuçlarına göre Türkiye okuma becerilerinde 2003 yılında 35. iken 2022 yılında 36. Matematikte 33. iken bugün itibariyle 39. Fen alanında ise 33. iken 34. olmuştur. Sayın Bakan, Sayın İktidar Milletvekilleri, iktidar olduğunuz 2003'e göre her kademede geriye gitmiş olmanın başarı neresindedir? Buyurun açıklayın bize. Eğitimde başarı doğrudan bugün konuştuğumuz bütçeyle ilgili sevgili arkadaşlar. Bakın 2016 yılından bu yana gayri safi yurt içi hasıla içerisinde ve merkezi yönetim bütçe içerisinde eğitim bütçelerinin payı 2016'da %19.24'ten bugün 2023'te %14.56'ya gerilemiştir. Yine 2002 yılında bu yana %81 personel gideri haline gelmiştir milli eğitim bütçesi. Yatırım bütçesi %17.8'den %9.15'e kadar gerilemiştir. Değerli arkadaşlar, burada ileri matematik bilmemize gerek yok. Ortak gayemiz eğer milletimize hayırlı olmaksa, faydalı olmaksa buradan gerçekleri söylemek ve birlikte çözüm üretmek zorundayız. Bu bütçeyle eğitimin sorunlarını çözmek mümkün değildir sevgili arkadaşlar. Peki bu bütçe tercihleriyle, bu yatırım tercihleriyle iktidar neyi hedeflemektedir? İktidarın bütün çalışmaları üzerinden baktığımızda Milli Eğitim Bakanlığı ile ilgili istatistikleri bir gözden geçirelim. 4+4 eğitim modelinin uygulanmasından bu yana ilkokul düzeyinde okullaşma oranı %98.9'dan 93.85'e, ortaokul düzeyinden 93.1'den 91'e, yine köy okullarının sayısı da 18.432 köy okulu kapatılarak 3.2 milyon öğrenciden 623 bin öğrenciye gerilemiştir. 450 olan İmam Hatip sayısı, İmam Hatip Lisesi sayısı 1714'e, 71 bin olan öğrenci sayısı 476 bine çoğalmıştır. İmam Hatip Ortaokulu sayısı 3432'den 95 bin öğrenci sayısı ise 700 bine yükselmiştir. Bu tercihin sonucu olarak, bunlar bir tercihtir. Bugün genel liselerde derslik başına 30, mesleki ve teknik liselerde 24, İmam Hatip liselerinde 12 öğrenci bulunmaktadır sevgili arkadaşlar. Özel okul sayısı bu iktidar döneminde 4600'lerden 14.000'in üzerine, 535 bin olan öğrenci sayısı 1 milyon 670 bine uzamıştır. Buraya artan rakamlar eğitimdeki tercihleri göstermektedir. Yine yatılı okulların sayısı azaltılmış, öğrenci sayısı 270 binlerden 49 binlere inmiştir. Ama buna beraber yatılı okullar kapatılırken Aladağ'da, Karaman'da olduğu gibi çocuklarımız tarikat ve cemaatlerin yurtlarına gitmek zorunda bırakılmış, AKP bu alanı tarikat ve cemaatlere maalesef terk etmiştir.
Yine taşımalı eğitim arttırılmış, 15.397 okul 18.000'in üzerine ve her gün 1.2 milyon öğrenci, özel okullardaki, özel servislerdeki öğrencilerden bahsetmiyorum, 1.2 milyon öğrenci taşınmaktadır ve açık öğretime bu yıl itibariyle 450 bin öğrenci geçmiştir. Bu öğrenciler evlerine hapsedilmişlerdir. Gelelim deprem bölgesine. Depremin üzerinden 11 ay geçmesine rağmen bölgedeki konteyner okullar hala birçok yerde kurulamadı. Milli Eğitim Bakanlığı Şubat ayından bu yana bölgedeki okulların durumu ile ilgili sağlıklı bir veri paylaşamadı. Öğretmen ve öğrencilerin barınma, beslenme, ulaşım sorunları çözülemedi. Yıkılan, ağır hasar alan ya da kullanılamaz duruma gelen okulların yerine yenileri yapılamadı. Bölgedeki birçok okulda ikili eğitim devam ediyor sevgili arkadaşlar. Öğrencilere servis sağlanamadığı gibi çocuklarımız bu uygulama nedeniyle, saat uygulaması nedeniyle karanlıkta, yıkıntılar arasında okullarına gidip gelmektedirler. Sıcak yemek verilemiyor, kırtasiye yardımı yapılamıyor, özel okulda çalışırken işsiz kalan eğitimcilerin mağduriyetleri giderilmiyor, deprem bölgesindeki öğretmenlerimizin ek atama talepleri, feryatları maalesef bu iktidar tarafından duyulmuyor sevgili arkadaşlar. 21 yıllık AK Parti iktidarının öğretmenlik mesleği maalesef saygınlığı yok edildi. Öğretmenler ücretli, sözleşmeli, öğretmen, uzman öğretmen ve baş öğretmen şeklinde 5 farklı şekilde istihdam edilmeye başlandı. 2002 yılında 540 lira maaş alan bir öğretmen kazancının dörtte birini kiraya ayırırken bugün tek başına kirayı ödeyemez hale gelmiştir. 25 yıl görev yapmış bir öğretmen 24.563 lira almaktadır. Yalnızca Merkez Bankası Başkanınız değil, öğretmenlerimiz de ailelerinin yanına taşınmak zorundadır sevgili arkadaşlar. Öğretmenlerin tamamı yoksulluk sınırının altında ücret almaktadırlar. Özel okullardaki öğretmenler ise maalesef yine Sayın Müsteşar döneminde, bakanın müsteşar olduğu dönemde çıkan yasa nedeniyle asgari ücret düzeyinde maaş almakta, emekleri sömürülmektedir. Ücretli öğretmenler ki tam bir emek sömürüsüdür, bir devletin ayıbıdır. 80 bin ücretli öğretmenle eğitim işleri görülmektedir. Kadrolu atamalar yapılmamaktadır. Öğretmenler atama beklerken ücretli öğretmenler 10.600 lira maaşla çalışmaktadırlar. Birçoğu da sadece 7-8 bin lira maaş almaktadırlar. Öğretmenlerin bugün itibariyle öğretim yılına hazırlık ödeneği 2002 yılında yaklaşık bir asgari ücrete denk gelirken bugün sadece %12'sidir. Sınıf annelerini kaldırmak yetmiyor Sayın Bakan. Temizlik, yardımcı personel, idari personel, destek personel sorunlarını nasıl çözüyorsunuz? Esas bunları anlatmanız lazım sizin mecliste. Eğitim İş'in bütün bunlardan yola çıkarak Eğitim İş'in yaptığı araştırmaya göre öğretmenlerin %94.6'sı maaşlarının yeterli olmadığını, %84'ü çocukların ihtiyacını karşılayamadığını, %50'si başka bir iş bulursa geçebileceğini, %75'i gelecekten ümitli olmadığını, %54.2'si birinci derece yakınlarından yardım aldıklarını belirtmektedirler. Şimdi dönemin Genel Başkanı, AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Gaziantep'te yaptığı bir konuşmayı okumak istiyorum size.
Yahu bir sürü bölüm öğretmenimiz boşta geziyor. Resim öğretmeni matematiğe, müzik öğretmeni beden eğitimi dersine giriyor. Niye? Öğretmen ihtiyacı var. Ama bakın ki işe bunlar bir de sınavla öğretmen alıyor. O zaman niye okutuyorsun bu öğrencileri? Yazık değil mi? Öğretmen almıyorum de, bu evlatlarım okumasın boşuna. Ama biz iktidar olunca inşallah boşta öğretmen adayı olmayacak demiş muhalefet partisi lideri Tayyip Erdoğan. 2002 yılında 68 bin olan atanamayan öğretmen sayısı bugün 1 milyon aştı sevgili arkadaşlar. Bunun neresi başarı? Bunun neresini anlatıyorsunuz siz insanlara? Bu getirdiğiniz bütçe yatırımı arttırmak yerine muhalefetin sıkıştırma, geleceği hedeflemek yerine gericiliği önceleyen bir niteliğe sahiptir. Bu bütçe tasarruf tedbiri olarak muhalefetin
Tamamlayın Sayın Özçağdaş.
daha önce bir önceki dönemde seçim öncesi zoraki koyduğunuz okul öncesi çocuklarının öğününü kaldırmaktır. Bu bütçe en az 100 bin atama talep eden öğretmenlere kadro vermek yerine asgari ücretin altında maaşlarla ücretli öğretmen olarak emeklerini sömürmektir. 2022 KPSS sonuçları ile ek atama sözü verilen öğretmenlerimizin, deprem bölgesinde zor koşullarla çifte mağduriyet yaşayan öğretmenlerimizin, emektar ücretli öğretmenlerimizin sorunlarını görmezden gelmektedir. Aynı işi yapan öğretmenleri farklı özlük hakları ve unvanlarla çalıştırmaktır. 24 Kasım'da öğretmenlerimize bir nebze nefes versin diye muhalefet tarafından önerilen bir maaş ikramiye teklifini reddetmektir. Mülakat kalkacak diye seçimi kazanıp ardından hiçbir şey olmamış gibi mülakat gibi mülakat yapacağız demektir. Atama sözü verilen rehber öğretmenler çocuklarına kavuşacakları günü beklerken ÇEDES projesiyle imamları okula sokmaktır. Çocuklarımızın birlikte spor yapmaları yerine kız ve erkek çocuklarının
Selamlayın lütfen.
birbirlerinin maçını bile izlemesine engel olan çağ dışı zihniyetlerin rakamsal tezahürüdür. Bu iktidar ahlaki olarak, vicdani olarak, insani olarak ve siyasi olarak çökmüştür. Öğretmenlerin, akademisyenlerin, eğitim emekçilerinin, ailelerin ve en önemlisi ülkemizin geleceği olan çocuklarımızın sorunlarını çözebilecek bir akla, vicdana ve niyete sahip değildir maalesef. Cumhuriyet Halk Partisi öğretmenlerimizin ve eğitim emekçilerinin tüm sorunlarının çözümünü önce dile geçirecek, mücadelesini verecek ve iktidar olduğunda çözecek bir iddia ile yeni dönemde Milli Eğitim Bakanlığı'nı adım adım izlemeye devam edecektir Sayın Bakan. Görevde olan, zor şartlarda yaşamaya mecbur edilmiş öğretmenlerimize sabır, güç ve dayanıklılık diliyorum. Dayanışma duygularımızı paylaşıyorum. Atanamayan öğretmenlere, sözleşmeli ya da ücretli öğretmen olarak emeği sömürülenlere, siyasi baskılar ve kayırmalar ile hak ettikleri görevlere gelemeyenlere, yıllarını bu ülke için vermiş ücretli emektar öğretmenlerimize, deprem bölgesinde yaşayan ama atanamadığı ama okulu olmadığı için çocuklarından uzak kalmış görev bekleyen öğretmenlerimize buradayız. Her